Saz ve Söz kanalından tüm değerli dostlarıma merhabalar. Öncelikle tüm dostlarıma hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah yaptığınız ibadetleri kabul etsin arkadaşlar. İki haftadır video atamıyorum. İş yoğunluğundan dolayı inanın çok yoğun bir tempoda çalışıyorum. Bu yüzden normalde haftada bir atıyordum ancak iki haftaya yükseldi. Bu yüzden kusura bakmayın. Bir anket yapmıştım biliyorsunuz ki. E, Ağlama Yar türküsünün solfejini istemişsiniz. Ben de sizler için bugün elimden geldiğince basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sizleri hiç tutmadan hemen hızlı bir şekilde ilk kısımda başlayalım arkadaşlar. İlk kısımda Es, La, La, Mi, Mi, Mi kısmı var. Yani şu. Çok basit. Bir kez daha göstereceğim, geçeceğim. Yani ağlama yar dediğimiz kısım. Bu kadar. İkinci kısımda Es, Mi, Sol, Mi, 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 Re, Mi, Re, Do kısmı var. Yani ne yaptım arkadaşlar? Burayı iki üç defa göstereceğim. Es, Mi, Sol, Mi, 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 Re, Mi, Re, Do. Hızlı gösteriyorum. Şöyle oluyor. Yavaşlatılmış gösterimi, süslemesiz. Es, Mi, Sol, Mi, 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 Re, Mi, Re, Do. Çok güzel. Sonra Es, Re, Mi, Re, Mi, Re, Do, Si, La. Do, Si, La değil arkadaşlar. Bunun türkü, türkünün gidişatına göre Do, Si, La diyoruz. Es, Re, Mi, Re, Mi, Re, Do, Si, La dedim. Çok güzel. Sonrasında Do, Re, Do, Re, Do, Si, La, Si. Ne yaptım? Do, Re, Do, Re, Do, Si, La, Si. Vuruşları kendinize göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. <clears throat> Son bölümü bir daha yapıyorum. Do, re, do, re, do, si, la, si. Çok güzel. Sonra başa alıyoruz. Es, la, la, mi, mi, mi. Es, mi, sol, mi, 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 re, mi, re, do. Es, re, mi, re, mi, re, do, si, la, do, re, do, re, do, si, la, si. Çok güzel. Burayı yaptıktan sonra söz bölümüne, nakarat bölümüne geçiyoruz. Pardon. Sonra ilk kısımda es, do, re, re, mi, re, do, re var. Yani şu.
Ne yaptım arkadaşlar? Es, do, re, re, mi, re, do, re. Haydi bir daha. Es, do, re, re, mi, re, do, re. Çok basit. Son kez. Es, do, re, re, mi, re, do, re. Çok güzel. Sonra es, re, mi, re, mi, do, do, si, do, re, si. Ne yaptım? Es, re, mi, re, mi, do, do, si, do, re, si. Ne yaptım son kez? Es, re, mi, re, mi, do, do, si, do, re, si. Çok güzel, harikasınız. Sonra es, do, re, do, re, do, do, si, la. Ne yaptım? Es, do, re, do, re, do, do, si, la. Son kez es, do, re, do, re, do, do, si, la dedim. Son kısım es, si, la, si, do, la. Es, la, si, do, re. Ne yaptım arkadaşlar? Bir es, la, si, do, re'ye geçişimiz var. Ama onun öncesinde es, si, la, si, do, la. Gayet basit bir bölüm. Es, si, la, si, do, la dedim. Sonra la'dan parmağınızı çekmeyin. Es, la, si, do, re deyin, olur mu? Ne yaptım? Parmağımı çekmedim. Si, la, si, do, la dedim. Es, la, si, do, re. Sonra başa alıyoruz nakarat kısmını. Şu son kısımda nakarat kısmını birleştireyim, görün. <clears throat> İkinci şeyde arkadaşlar, ikinci kez çaldıktan sonra es, si, la, si, do, la kısmında la'yı üst, üst ve alt vuruyoruz. Daha sonrasında türkümüzü bitiriyoruz. Ya da devam etmek isterseniz tekrardan e, nakarat kısmını tekrarladıktan sonra söz kısmına geçiş yapıyoruz. Türkümüz bu kadardı arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Elimden geldiğince sizlere en basit şekliyle anlatmaya çalışıyorum. <clears throat> Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Elimden geldiğince izin günlerimde özellikle farklı farklı videolarla karşınıza gelmeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan hayırlı Ramazanlar. Saz ve Söz kanalından hoşça kalın arkadaşlar.